Almanca'nın ve Alman kültürünün bir mazi vardır. 19. asır, hatta iki harp arası devir muhteşemdir. O devirde ne ki yapılmış Almanca okumak zorundasın. Felsefe mi yapıyorsun Almanca? Roma hukuku, hukuk tarihi mi yapıyorsun Almanca? Tarihçilik mi yapacaksın Almanca? Ama müsaadenle artık o Almanca yok ortada. Yok. Tıpta artık Almanca kullanılmıyor. Rahmetli pederimle kavga ettim, artık mühendislikte Almanca konuşulmuyor, anlamıyor musun dedim. O da anladı herhalde ben söyledim diye. Böyle bir devir, mühendisler Almanca kullanıyordu, artık öyle bir şey yok. Başka bir devirdeyiz. Vatanımız siz gençlerimizden bir şey bekliyor. Anadolu'dan koptunuz, Türkiye'den. Dönmek zorunda da değilsiniz. Alışkanlığınız neyse ona devam edeceksiniz. Unutmamanız gereken tek şey Türkiye'nin parçası olduğunuzu hatırlamak. Bunu hatırlarsınız. Bunu hatırlarsınız. Bunu hatırlamak sırf böyle döner kebap yemek, bozayı özlemekle olmuyor. Bu memleketin problemlerini dünyaya haykıracaksınız. Siz burada Alman münevveri olmakla mükellef değilsiniz. Bunu yapmayın. Sovyetler Birliği'nde yaşayan Türkler gibi değilsiniz. Burası Almanya. Burada çok şey öğrenilir, çok şey yapılabilir. Açık bir ülke. Türkçeyi muhafaza edin ve lütfen başka Avrupa dillerine, ön planda İngilizceye açılın. Bu önemli. Bunu yaptığınız takdirde zaten mesele başka türlü olur. Buraya da başka türlü bakarsınız. Onlar da size başka türlü bakarlar. Bu çok açık. Yoksa mümkün değil. 3,5 milyon insan bugün Avrupa'nın hiçbir ülkesinde asimile edilmez. Bu mümkün değil.
Programımızın anısına Sayın Başkonsolosumuz.
Sevgili gençler, çok değerli, kıymetli tanımları var ama ben kültürün aslında bir düşünce, bir bakış açısı, bir tasarım, bir tahayyül, duygu, anlayış ve değerlendirme biçimimiz olduğu şekilde tarif etmek isterim. Çünkü belki bizim işimize bu daha çok yarayacak. Bir edebi eser, bir romanımız, bir müzik parçamız, bir destan, bir bilimsel teori, örf ve adetlerimiz, her türlü teknik yöntemler, psikolojik sosyal tutumlar, mimari, resim, hat, bunların hemen hepsi kültür ögesi. Yani bizde bunlardan elbette çokça var. Dünyaya hakim olmuş bir medeniyetin çocuklarıyız. Bir kere bunu zihinden çıkarmayalım. Herkese medeniyet nasip olmuyor ama Allah bize büyük medeniyetler kurmayı nasip etmiş. Selçuklu medeniyetimiz var, İslam öncesi medeniyetimiz var, Türkiye Cumhuriyet dönemi medeniyetimiz var. Bunların da hepsinin ayrı ayrı özellikleri var. Ve hep biz bugüne kadar genelde medeniyet ve kültür tariflerini birbirinden ayrı ögelermiş gibi değerlendirdik. Kültürü yaşama biçimimiz, işte tokalaşma biçimimiz, bayram adetlerimiz gibi daha gündelik hayat ritüellerine sığan yönüyle değerlendirmeye çalıştık. Medeniyeti de sanki sadece bir tasarımsal alan ve bu sadece Batı'nın bir üretimi, bir tasarımı gibi algıladık ama öyle değil. Medeniyet aslında akla dayanan ruhi yükselişin bir bilinci. Ruh var yani içinde. O ruh olmadan altı minareli cami yapmanız mümkün değil. O ruh olmadan insanların gelip geçeceği estetik köprüler yapmanız mümkün değil. O ruh olmadan evler yapmak, yollar yapmak, gemiler yüzdürmek mümkün değil. O yüzden medeniyet dediğimiz şey bir inanç sistemi aslında ve elbette ki toplumsal yönüyle de bir ahlaki nizam, bir ahlaki düzen. Yani bu ruhi temel olmadan, bu ruhi temel dinden kaynaklanır, geçmiş kültürel ögelerimizden kaynaklanır ve insanlığa hizmet eden anlayışımızdan kaynaklanır. Bir eser bırakmak, bir iz bırakmaktan kaynaklanır. O yüzden bütün bu tanımların hepsine biz medeniyet diyoruz. Bir simülasyonlar çağını da beraberinde getiriyor tabii ki bu internet bolluğu, insanların internetle baş başa kalması, vakitlerinin çoğunu orada geçirmesi. Şimdi simülasyon çağının da en önemli şeyi şu, hakiki olanla, gerçek olanla gerçek olmayanı ayırt edememe hali bir anlamda. Ben sosyolojik olarak böyle tanımlıyorum ama tabii simülasyonlar çağının çok da farklı eğitimde kullanılan artıları eksileri var ama sosyolojik olarak baktığımızda hakikat nedir, gerçek nedir? Bunu ayırt edememek bence bundan sonra insanlığın en temel sorunlarından biri olmaya aday görünüyor.